Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Ayağımdan kan damlıyor, nasır tutacak yüreğim. Ayağımdan kan damlıyor, nasır tutacak yüreğim. Üstüme dertler yağıyor, susuz ölecek güllerim. Üstüme dertler yağıyor, susuz ölecek güllerim. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Saflarımızı kim yardı, neden lambalar karardı? Saflarımızı kim yardı, neden lambalar karardı? Ülkemin meydanlarında yalnız kış mevsimi kaldı. Ülkemin meydanlarında yalnız kış mevsimi kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Umut vardı anılarda, gömdüm onu mezarlarda. Umut vardı anılarda, gömdüm onu mezarlarda. Kılıcım dondu duvarda, hesaplar mahşere kaldı. Kılıcım dondu duvarda, hesaplar mahşere kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Kalemim kırıldı anne, sayfalar bembeyaz kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı. Güvercinler yorulunca uçmak baykuşlara kaldı.